Sanki C H P'liymiş gibi bizim partiden daha önce uzaklaştırdığımız otuz kişilik bir listeyi İstanbul Emniyetine vermişler. İçinde önceki genel başkanımıza küfreden de var, Özgür başkanımıza küfreden de var. Milletten seni belediyede işe sokacağım diye yirmi bin lira para alıp garibanları dolandıranlar var. Partiden atmışız onları. Şimdi diyorlar ki bunları koyalım İstanbul'un başına. Seçilmişler giremesin. Bunlar o binaya rahat girip çıksın. Biz bu kötülüğün milim milim nasıl tasarlandığını, dilekçelerin kime verdirtildiğini, mahkemenin nasıl ayarlandığını, bu sarayın kumpasını çözdük. Merak etmeyin. Kumpasçıları da gömeceğiz, işbirlikçilerini de gömeceğiz.